Herkese merhaba. Bu videomuzda Münih'i geziyoruz. Arkadaşlarımızla buluştuk. Bir otuz saatimiz falan var Münih'te. E, gezebildiğimiz kadar yer gezmeyi düşünüyoruz. E, ve ilk durak olarak da Marienplatz'a geldik. E, hemen videoya giriş yapmış olalım. Arkamda belediye binasını görüyorsunuz. Belediye binası yeni olan. Ee, yeni dediğime bakmayın, bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış ve gotik mimarisiyle oldukça da ilgi çekici. Alanda da tabii Christmas vakti yaklaştığı için şu an e, Christmas Market kuruluyor. Henüz açılmadı ama e, şu an ufak ufak öbek öbek yerler kuruluyor. Şimdi hep beraber alanı gezelim. Çok sevgili sayın arkadaşımla beraberiz ve Santa ile beraber iki bin yirmi beş dileklerimizi konuşuyoruz. Öykü Hanım, e, birkaç kelime sizden alalım.
Merhabalar. Ee, sevgili Santacığımıza e, dileklerimizi ileteceğiz. Öncelikle güzel ve çok paralı, mutlu olacağım, e, aynı zamanda çok yorulmayacağım bir iş. Sonrasında da Y S L çanta diliyorum.
Dinle. Ben de Selin istiyorum. Marka değildir, reklam yoktur. <laughs> Çok teşekkür ederiz. İyi bir yıl bekliyoruz senden. Hadi bakalım.
Şimdi Odeonplatz'tan Hofgarten'a doğru yürüyerek geldik. Burası meydana oldukça yakın bir park. Ee, büyük bir ihtimalle yazın daha renkli, daha çiçekli oluyordur. Şu an tabii biz e, Kasım ayında olduğumuz için daha karanlık. Bir de hava kararmaya çok yakın. Parkın içerisinde birçok farklı yapı var. Bir tanesi de arkamda gördüğünüz tapınak. Ee, çok büyük bir park değil zaten. Tamamını gezebilirsiniz. Biraz burada solun, soluklandıktan sonra da başka bir yere doğru geçersiniz. İkinci günden herkese merhaba. Biz kahvaltımızı yaptık. Sonra metroya atlayıp Universitat durağına geldik. Ee, English Garden'a yakın bir durakta indik. Çok da yürümedik zaten. Hemen böyle iki üç dakikalık bir yürüyüşle beraber English Garden'a geldik. Yani İngiliz bahçelerine geldik. Şu an tabii mevsim dolayısıyla bayağı sakin, oldukça soğuk. Bir de bu sabah Münih'te kar yağdı. Ee, kar yağdığı için de yerler birazcık çamur oldu. Ama yine de çok güzel, çok keyifli bir ortam. Ee, birazcık burayla alakalı size bilgi vereyim. Ondan sonra beraber gezelim. Çünkü içeride açık bir yer bulur muyuz, bulamaz mıyız çok emin değiliz.
Ee, normalde yazın e, herkesin e, buraya gelip piknik yaptığını falan biliyoruz. E, şu an tabii öyle bir ortamımız yok ama içeride Biergarten var. E, işte Glühwein satılan yerler var. E, oralara bir bakacağız, açık bir yer bulabilir miyiz diye. E, parkın büyüklüğü Central Park'tan daha büyük. Avrupa'daki de en büyük parklardan bir tanesi aslında. E, İngiliz bahçeleri olmasının sebebi de şöyle, e, tam Benjamin Thompson olması lazım. Benjamin Thompson tarafından bu park yapılıyor. Kendisi de İngiliz kökenli olduğu için e, o dönemin e, İngiliz park düzenlemelerine bir örnek olarak gösterilebilecek bir parkmış burası. E, dolayısıyla da İngiliz bahçeleri olarak kalmış. E, şimdi hep beraber gezeceğiz. Sizi de bizimle beraber götüreceğiz.
Bu.
Gittiğimiz her yerde bütün ilginç yemekleri, içecekleri genelde Kaan bulur. O yüzden <laughs> Kaan bulur.
Of course.
O yüzden ben de onun verdiği şeyi sipariş ettim. Dark chocolate, yok, hot dark chocolate, aynen.
Evet.
Bitter çikolata, çikolatadan sıcak çikolata.
Dark chocolate, hot, no, hot dark chocolate.
Dark değil. Hot dark chocolate, aynen öyle. Nasıl?
Çok güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim. Çok koyu değilmiş, çok ağır da değilmiş. Hoşumuza gitti.
Münih seyahatimizin sonuna geldik. Ee, videoyu da alandan kapatamadık, yani gideceğimiz yerden kapatamadık. O yüzden <laughs> buraya kaldı. Ee, biz şimdi trenle Passau'ya geçiyoruz sanırım, yanlış söylemediysem. Ee, videoda bahsettiğimiz gibi biz aslında arkadaşlarımızı ziyarete geldik. O yüzden burada Münih'te çok kısa süre kaldık. Ee, kaldığımız süre içerisinde de böyle enleri gezelim, ee, ne var ne yok bir şehri çek edelim dedik. Umarız daha uzun vakitte gelir, daha detaylı gezeriz.
Umarım.
Böyle aklımızda kalan şeylerden bence ufak tefek bir özetleyelim. Ee, sen başla önce, sonra ben söyleyeyim.
Yani şöyle söyleyeyim, en, en sevdiğim ve en iyi anı olarak aklımda kalacak şey o içtiğimiz yüzlük bir litrelik bira. Gerçekten çok lezzetliydi, çok çok da keyifliydi.
Ortam da güzeldi.
Ortam da çok güzeldi. Zaten oradaki müzisyenler, ambiyans, Alman yemeği, Alman kültürü falan hakikaten hoştu. Keyif aldım orada. Onun haricinde Münih genel itibariyle de keyifli. Ee, aşırı böyle turistik olmadığını ben e, anladım. Keyifli bir yerdi ama çok beğendim.
Ben de ufak birkaç tane ekleme yapacağım. Ee, biz English Garden'a tabii soğuk havada gittiğimiz için tam oranın keyfini çıkartamadık.
Doğru.
Bence muhteşem bir yer. Kesinlikle geldiğinizde gitmeniz gerekiyor ve yazın veya daha sıcak zamanlarda geliyorsanız muhakkak yanınızda işte yiyecek bir şeyler, e, ne bileyim, kitap okumak için gidebilirsiniz ya da bisiklet sürmek için gidebilirsiniz. Muhakkak hazırlıklı gidin ama uzun uzun vakit geçirin orada. Ee, onun dışında şehir en azından görülecek yerler açısından merkezin etrafında toplanmış şekilde. O yüzden rahatça yürüyebilirsiniz. Ee, biz soğuk olmasına rağmen birçok yere de yürüdük zaten.
Evet.
Hani Marienplatz'tan birçok yere çıkabiliyorsunuz çünkü. Ve İngilizceyle her işinizi halledebiliyorsunuz. Hiç biz e, geçirdiğim süre zarfı içerisinde problem yaşamadık. Ee, güzel alternatif yemekler bulabilirsiniz. Çok güzel kafeler var. Kafe işini çok güzel çözmüşler bence. Ee, güzel kahveleri, güzel tatlıları, atıştırmalıkları var. Ee, o yüzden geldiğinizde çok keyifli vakit geçireceğinizi düşünüyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.